Evet, siz siz olun. Otomatik vites bir araba kullanıyorsanız 100 bini geçince satın. Satmazsan sattırtırır. Benden söylemesi. Siz siz olun. Otomatik vites bir araba kullanıyorsan 100 bini geçince satın. Çünkü arıza çıkıyor. Bir arıza sadece şunun değişimi, o da tamiratıyla değişimi 3000 lira tuttu. Otomatik vites arabaların şanzımanı vites atması için kullanılan parça. Eğer yenisini alsan 6000 lira. Şu siyah pompaymış bu. Vitesin atması için. Bunun yenisini alırsan 6-7 bin lira şu anki ücretiyle. Yaptırılırsa yani şu tamir olunca
Ne oldu, eldiven mi arıyorsun oğlum?
3000 lira. Evet. Otomatik vites araba 100 bini geçince sat. Benden söylemesi.